Abdurrahman kolay gelsin.
Sağ ol. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Nasıl gidiyor işler?
İyi.
Bitti bitecek diyorsun yani.
Bir bitecek.
Eli kulağında.
Evet.
Hava güneşli.
Hava güneşli.
Akraba, dost, arkadaşlarına bir şey isteyen var mı gurbettekilere?
Canın sağlığı.
Herkese işinde gücünde başarılar dilerim diyorsun.
Evet, başarılar diliyorum.
Evet, ormanın işi böyle. Allah kolaylık versin. Evet, görüntüde Cümle Tepesi, Çal Ormanı çalışan işçilerin durumları. Arabalar yüklenmeye sırayla bekliyorlar. Ve işçilerin çay içtikleri yer. Evet, bu ateş ne tüp ateşi, ne kuzine ateşi, ne de doğal gaz ateşi. Bu bildiğin kara demlik ve üblükten olan bir ateş. Ah, bu kara demliğin çayını bir içseniz de bir tadına baksanız. Bir daha yok mu acaba? Dışının siyah olduğuna bakma. İçinin çayındaki lezzet Karadeniz'in en lezzetli çayıdır. Karşısı Belduzlak.
Evet arkadaşlar, çalışana engel yok. Ormanda olsun, dağda olsun, belde olsun. Ekmeğini, rızkını temin eden adama Allah kolaylık versin. Gerçekten dikkat eden, isteyen, dikkat edilmesi isteyen bir iş. Tehlikeli. Hasan abi ne geziyorsun sen, çalışmıyor mu ya? Ne çalışıyorsun sen?
Amele çavuş.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, eyvallah, eyvallah.
Bitiyor mu?
Bitiyor, bitiyor. Bitiyor.
Vay yaz geldi de burada hala Türkler var ha.
Yaz, yaz geldi de buranın yazı gelmedi.
Ha.
Buranın yazı gelmedi.
Gurbetçiler yaz geldi biz yaylaya gelecek diye.
Gurbetçi gelsin. Gurbetçinin yaylası sıcak.
Sıcak, açık değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yok yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Var mı çoluk çocuğuna bir mesajın?
Yok. Allah'a çok şükür. Her akşam konuşuyor. Arıyorlar onlar beni.
Ha, iyi oldu, hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Burası derin orman, görülmeyelim aman. Bakalım merhaba. Arnavut kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah, teşekkürler. Geldin eyvallah. O domuz sallanı çek domuz. On sene önce diyorum. Geldi bu. Ha ha tamam.
Evet, eskiden bu domruk elle yükleniyordu. Teknolojinin ilerlemesinden bu hale kadar geldi. Yakında helikopterle havadan da çekilebilir.
Ağaçlar dipten yıkılıp helikopterle D M alırlar. Beş sene sonra D M ağaç.
Hasan abi bir orman türküsü söyle de dinleyelim.
Ben Türk
He?
ben Türk işini bilmem.
Türkü işini bilmezsin.
Oo, ya bak. Ama yap.
Mehmet yaz yaz, belki işe alır sen orman işletme.
İşe bak.
İşe alır bakarsın.
Yazayım ki olayı bekliyor ya.
Söyle ama on sekize beş. Yandan yaz on sekize üç.
Şeyi sen doğumun çürüdü mü de hepsi?
Ha buna yaz on sekize dört.
Bir çürüymüş tomruğu.
On bir nasıl? Hangisi?
Ha bu on beşe beş.